Bir de onların söyleyecekleri sözlere sabret. Ve onlardan güzellikle uzaklaş. Hacran cemile. Yani güzel bir şekilde hicret et. Sana kötü söz söyleyenlerden uzaklaş. Yani onlardan hicret et diyor. Tamam. Bu kapıyı açıyor Allah. Fakat bir şart koyar. Ne? Güzellikle uzaklaş. Önce şunu diyelim. Ne demek güzellikle uzaklaşmak? Kırmadan, dökmeden ayrıl. Olayı çirkinleştirme. Tamam da niye? İşte bunu da biz maddeler halinde şöyle dile getiriyorduk, hatırlayın. Onlardan güzellikle ayrıl. Bir, onlardan güzellikle ayrıl ki senin güzelliğinin anlamı olmuş olsun. İki, onlardan güzellikle ayrıl ki senin güzelliğin ispat edilmiş olsun. Üç, onlardan güzellikle ayrıl ki sen güzelliğini arttırmış olasın. Dört, onlardan güzellikle ayrıl ki onlarla yeniden bir araya gelebilmek için güzel bir kapı bırakmış olasın. Beş, onlardan güzellikle ayrıl ki onların da güzelleşmesine sebep olasın. Altı, onlardan güzellikle ayrıl ki bu güzel ilahi davayı çirkin bir nefsi davaya dönüştürmeyesin.